Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni mahallede size çok güzel ve de kullanışlı harika bir villa tanıtımı yapacağım. Villamız toplamda altı oda, açık mutfak, çok geniş bir de kullanışı, kendine ait garajı olan, müstakil bahçesi olan gerçekten dört dörtlük bir villa tanıtımı yapacağım sizlere. Ee, kullanım alanı olarak da net kullanım alanı iki yüz kırk sekiz metre, brüt kullanım alanı da toplamda iki yüz doksan dokuz metre büyüklüğünde mükemmel bir villa. Villamızın dış görünüşü çok güzel. Ana yolun olduğu yer, yani dediğim gibi ana yola dördüncü sıra. Son derece kullanışlı, görseli çok iyi, mükemmel villa diyebilirim. Yani Didim, Didim'in en iyi beş arasına girebilir bu villamız. Şu anda villamızın yürüyüş yolu çok güzel taşlarla güzel bir işçilik yapılmış. Bahçe peyzajı hazır. Ee, villamızın s-, e, doğu cephesinde fayanslar tercih edilmiş. Dış cephede damarlı fayanslar bu görünümü çok değiştirmiş. Oldukça güzel ve de kullanışlı hale getirmiş. Görseli çok iyi halde. Ortamı on bir metre kare büyüklüğünde bir ön veranda bölümümüz var. Güzel bir küçük ama görseli güzel çamlarla, üç tane çamla, e, hazırlanmış güzel bir bahçe bölümümüz var. Hemen sağ tarafta, tabii ki şu anda hazır değil. E, orada küçük bir işlem olacak. Buraya, e, garaj bölümü olacak. Garajdan da istediğiniz gibi dairenize rahatlıkla çıkabilirsiniz. İçeride güvenlik kamerası mevcut. Hemen köşelerde. Bahçe peyzajımız hazır. Otomatik panjurlarımız mevcut camlarda. Ve şu anda villamıza giriyoruz. Villamızın yeni görseli güzel olan kullanışlı bir çelik kapımız var. Kaliteli bir çelik kapı. Bu villaya yakışır bir çelik kapımız var. Hemen içeri girdikten sonra kapıyı kapatalım. İçeri girdikten sonra kulpsuz olan dolaplardan var bir tane. Portmantomuz var. Hemen üst tarafta elektrik sistemimiz. Portmantomuz hazır. Oturuma hazır. Çok güzel bir villa burası.
Hemen sol tarafımızda yaklaşık otuz iki metre büyüklüğünde çok güzel bir salon bölümümüz var burada. Tavanlarda spot aydınlatmalarımız, görsel tavan işçiliği çok güzel olmuş. Yani kim yaptıysa burayı, yani eline koluna sağlık. T V ünitemiz çok güzel olmuş. altmışa yüz yirmilik fayanslar kullanıldığı için villanın görselini çok değiştirmiş. Oldukça güzel ve de kaliteli bir villa haline gelmiş. Ve ön tarafta, ön cepheye bakan tarafta yaklaşık e, yanlış bir rakam vermek istemem ama iki metrenin üzerine ve iki buçuk üç metreye yakın bir kaydırmalı cam e, sistemi yapılmış buraya. P V C sistemi. Bu buranın görselini çok güzelleştirmiş. Ve şöyle diyebilirim. Tavan yüksekliği fazla olduğu için villanın bu alanı çok güzel. Ve görseli çok iyi ve çok güzel aydınlık, aydınlık ve güneş alıyor. Yani ferah bir görünümü var buranın. Hemen sağ tarafta güzel bir bölüm oluşturmuş. İsterseniz kitaplarınızı veya küçük süs eşyalarınızı koyabilirsiniz tarzda. Burada ayrı bir bölüm oluşturulmuş. Ev hanımları için yani küçük eşyaları, süs eşyalarınızı, baharatlarınızı veya ona yakın şeyleri rahatlıkla koyabilirsiniz buraya. Tabii ki bizim yorumlarımız bunlar. Karşımızda ikinci bir giriş alanımız var. Orası garaja çıkıyor. Ee, otomatik panjurlarımız mevcut. Yine aynı şekilde salonda kullanılan spot aydınlatma sistemi burada da kullanılmış. Burada ortalama on sekiz metrekare büyüklüğünde çok güzel bir mutfak bölümümüz var. Yani bir e, gezdiğimiz villalara göre buranın mutfak bölümü çok geniş ve de kullanışlı. Görseli çok iyi. Her şey dört dörtlük olmuş. Yani her şey kaliteli, düzgün, birinci sınıf işçilikte bu hale gelmiş ve çok güzel olmuş. Biz çok beğendik firma olarak. İnşallah siz de sunumumuzu beğenirsiniz. Hemen sağ tarafta bir W C bölümümüz var. Güzel bir lavabomuz, güzel bir musluğumuz var burada. Gömme rezervuarımız. İsteyenler buraya, e, çamaşır makinesi için bir alan oluşturabilir veya küçük bir küçük bir işlemden geçip bir dolap bölümü oluşturabilirsiniz buraya. Tabii ki alan ailelerin tercihi bunlar.
Şu anda bu bölüm bittikten sonra e, birinci kata geçiyoruz. Ve şöyle bir bilgi daha vereyim sizlere. Salon, açık mutfak, öndeki e, veranda kısmıyla beraber toplamda kullanım alanı tam yetmiş metrekare kullanım alanı var bu zemin katın. Ve şu anda birinci kata geçiyoruz. Birinci katın toplamda kullanım alanı e, şöyle söyleyeyim, altmış yedi metre kullanım alanı var. Merdivenlerden yukarı çıkıyoruz. Şu anda birinci kattayız. Merdivenlerde kullanılan fayanslar çok güzel ve çok kaliteli. Ee, sağ tarafta spot aydınlatmalar çok güzel görünüyor. Ve çok dik değil, rahatlıkla çıkabilirsiniz. Güzel bir aydınlatmamız var burada. Bu katta toplamda üç yatak odası, banyo, W C, ayrıca bir, ee, bir W C bölümü daha var. Şu anda ilk yatak odasıyla başlıyorum tanıtımıma. Buranın toplam büyüklüğü on beş metrekare büyüklüğünde güzel bir yatak odası var burada. Yerlerde laminat parke, spot aydınlatmalar, gömme, iç tarafta güzel bir spot aydınlatma sistemimiz mevcut. Camlarda yine otomatik panjurlarımız var. Ve bu odanın tanıtımı bittikten sonra hemen sağ tarafımızda banyo W C bölümüne geçiyoruz. Banyo W C bölümü çok güzel. Yerdeki fayanslar, duvar fayansları, kullanılan malzemeler hepsi birbiriyle uyumlu. Çok güzel bir görseli var banyo W C'mizin. Güzel bir lavabomuz var. Ayna dolabımız, havalandırma sistemimiz, duşakabinimiz ve gömme rezervuarımızla beraber çok e, güzel bir sunum yapılmış banyo W C bölümünde. Ve şu anda on dokuz metrelik bir odamızı tanıtıyoruz. Burası ikinci yatak odamız. Geniş ve kullanışlı. Büyük bir yatak odası. Ve son olarak bu kattaki üçüncü yatak odamızı tanıtıyorum. Buranın büyüklüğü on dört metre, yani ortamı on beş metreye yakın bir oda. Geniş bir kullanışlı. Ve bu yatak odasından ve ortak alandan balkona çıkabilirsiniz rahat bir şekilde. Uzun ince bir balkon bölümümüz var. Yani iki kişinin oturabileceği tarzda. Ve son olarak burada W C bölümümüz var. Yani isterseniz W C olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz burayı biraz değişikliğe gidip müteahhitle konuşup ayrıca giyinme odası olarak da veya ayakkabı odası, giyinme odası, ona yakın bir tarza döndürebilirsiniz. Yani tabii ki alıcı ailelerin isteği bu. Yani nasıl isterseniz, ister W C olarak, ister şeklini şemasını burada değiştirebilirsiniz rahat bir şekilde.
Burada çamaşır makinesi bölümü, yukarıda kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz tarzda bir ee, dolap bölümümüz. İsterseniz çamaşır makinesi buraya koyabilirsiniz. Çamaşır odası olarak yapabilirsiniz. Yani ev, ev hanımların tercihi burası. Güzel bir alan oluşturmuş burada. Dediğim gibi ortak alandan da balkona çıkışımız var. Balkon çok büyük bir balkon değil. Yani uzun ince bir balkon. Yani kurutma balkonu da diyebiliriz. Yani bir veya iki kişinin oturabileceği karşılıklı tarzda bir balkon bölümümüz var. Şu anda bu kat bitti ve ikinci kata geçiyoruz. Yine aynı şekilde ee, güzel fayanslar, hemen sağ tarafta spot aydınlatmamız var. Ee, her şey dört dörtlük. Ve bu katta, ikinci katta iki tane yatak odamız var. Ee, hemen dördüncü yatak odamızla başlıyoruz. Buranın metrekare büyüklüğü on dört metrekare büyüklüğünde bir yatak odası var. Geniş ve de kullanışlı. İsterseniz şu boşluk kısma rahatlıkla bir e, gömme dolap yaptırabilirsiniz. Tabii ki tercih meselesi bunlar. Yani son derece kullanışlı odalar. Yani odaların metrekareleri çok güzel. Şu anda beşinci odadayız. beşinci odanın toplam kullanım alanı tam tamına yirmi yedi metrekare büyüklüğünde bir yatak odamız var. Yatak odası gerçekten çok büyük ve çok kullanışlı. Normalde iki oda büyüklüğünde bir yer olması gerekirken burayı tek oda haline getiriyor. Karşıda dolabımız var. Bayanlar için makyaj malzemelerini ve koyabileceği bir alan oluşturmuş buraya. Hemen buranın da kendine ait bir balkon çıkışı var. Ortak alandan da çıkışı var. Çok güzel görsel bir spot aydınlatma ve ışıklandırma sistemi mevcut. Sade bir ışıklandırma sistemi ama gerçekten görselini çok güzel değiştiriyor. Ve buranın kendine ait olarak bir banyo V C bölümümüz mevcut. Alt kattaki ee, aynısı diyebilirim. Görseli çok iyi ve de çok güzel bir e, banyo V C bölümü olmuş. Renkler birbirine uyumlu. Yani dört dörtlük bir yer olmuş burası. <clears throat> Ve ortak alandan balkon bölümü, alttaki balkon bölümüyle aynı burası. Ve şu anda son kata çıkıyoruz, teras katına. Yine aynı şekilde e, spot aydınlatmalar bizi takip ediyor en üst kata kadar. Ve buranın toplamda on dört metrekareli bir kullanım alanı var.
Burada tabii ki şöyle bir durum var. Yeni inşaat sistemlerinde eğim olayı istiyorlar çatı kısmında. Biraz eğim var burada. Yani rahatlıkla buraya kadar kullanabilirsiniz. Bundan sonrası biraz aşağı doğru daraldığı için isterseniz oraya bir dolap yapıp ayrı bir bölüm oluşturabilirsiniz orada. Rahatlıkla. Tabii ki bizim düşüncemiz bu. Güzel bir bölüm var burada. Kullanışlı bir bölüm. Buranın T V ünitesi var. Ve buranın kendine ait bir banyo W C bölümü var. Yine aynı tarzda, aynı güzellikte bir banyo W C bölümümüz var. Her şey dört dörtlük, kaliteli. Yani A'dan Z'ye kullanılan malzemeler villayla çok uyumlu olmuş. Çok güzel bir villa haline gelmiş. Burada toplamda on dokuz metrekare büyüklüğünde bir teras bölümümüz var. Terasımız güzel. Böyle kullanışlı. İsterseniz ileriki dönemde çevresini cam balkona kapatıp ayrı bir bölüm oluşturabilirsiniz burada. Küçük bir mutfak bölümü yapmış buranın müteahhiti. Ee, çok akıllıca bir hareket olmuş bu. Güzel ve de mantıklı bir hareket olmuş. Villamızın dış görseli çok iyi. Yeri çok güzel. Konumu çok iyi. Yani dört dörtlük bir konum, dört dörtlük bir villa diyebilirim. Burada küçük bir kurutma balkonumuz var. Şöyle söyleyebilirim, çevresi olarak hemen karşımızda hastanemiz var. Ara yerden görebiliyorsunuz. Eczanelere yakınız, restoranlar, kafeterya, e, okullar, lise, sağlık ocağı, hastane, e, ihtiyaç duyabileceğiniz ne varsa her şey burada elinizin altında. Yani konum çok iyi bir konum. Her şey e, yürüme mesafesine, sadece denize ortalama mesafesi yani iki bin iki yüz metre veya iki bin üç yüz metre mesafede. Oldukça güzel bir villa. Yani bizim için, yani firmamız için yani Didim'in en güzel villalarından bir tanesinin tanıtımını yapıyorum şu anda. Biz çok beğendik. Alıcısına şimdiden hayırlısı olması ile villamızın tanıtımını burada bitiriyorum. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Saygılarımla.